Duyuru var da. Her zaman vardı, bilmiyorum, bir bakalım. Bu ve kullanılan geldiğin hesapları yasakladık oyunları. Dışı program kullanmaları uzak durmaları oyun iade reddetmeler ne lan? Bir ara böyle bir olay döndü bu kullanarak kuralları ihlal eden, hani birkaç bug vardı büyük ihtimal. Ne bileyim böyle bir oyunu pek de bilmiyorum da. Ek sahne tarzı bir şey oluyordu. Orada bir bug yapıp sürekli dönüyorlarmış orayı. Bunlarla ilgili de bayağı hesapları yasaklamışlar da inşallah gerçektir, bilmiyorum tam da. Sürekli böyle bir uyarı var. Olmuş bir şeyler demek ki, dikkat etmek lazım. S92'deyiz. Yeni sunucuyla ilgili durum güncellemesi var mı? 178. Legend Online ile ilgili güncelleme var mı? Anladım. Burada genelde 7 gün mü ne var? 6-7 gün. Bugün veya yarın açılacak bence. Her perşembe gibi gördüm de ben. 12'si, 6'sı perşembe, 30'u perşembe, 23'ü perşembeye mi gelmiş? Aynen. Her perşembe. Yarın açılacak. Saat 1'de. Bir de saat 10'da açılıyor. Ve yine burada da yeni sunucuya geçeceğiz. 179'da oynayacağım. Nickimi belli bir şey yaparım. Belli olur zaten. Bir neler yapacağız bir bakalım. Çarşamba. Takip et diyor. Kapat. Ne buradan arena ödülü 100. Tamam gel abicim. Hepsini topla deyip yoksa sil. VIP 7 diyor, günlük 130 çok güzel aslında. Bu da Koy kristal diyor da vazgeçsin ya. 45 olacak. Bir çift baskında. Şöyle bastık. Kaç eksi oldu? Ana şuraya bak. Tam da 46 olmak istiyorduk zaten. Şimdi arenadan önce başlıyoruz. Burayı bitirmeye çalışıyoruz. Hızlı bitirme yöntemi şu. 10 tane istiyor bizden. Bitti.
Burayı da bitirmek istiyorum bir yandan. Buradan niye? Şöyle göstereyim bak, 100 madalya. Buradan 200. Buradan 150 bir de madalya veriyor. Onur madalyası. O yüzden orayı yapıyorum. Şunlar zaten hiçbirini kesemeyeceğiz de. 1 milyonlu adam az keseceğiz. Olur da bu hafta içinde 50 tane kişiyi keserseniz 20'de mesela 45 diyor. Şuna girebiliriz. Biraz puanını düşüreceğiz tabi. Puanı düşürür. Hesaplar çok güzel. 4 level yazmış arkadaş. Şöyle hızlı hızlı 5 tanesini bitirdik zaten. 6 oldu. Bir elemanı saldıralım. Bunu tanıyorum kim olduğunu. 20, 2, yapmak zor. Bugün yeni bir peri anlaşmasını 2'de mi oluyor? Aynen 2'de yapabiliriz. Yani görevi bitiremedik dünkü. Bunu vermek lazım. Neyse. Gidebilir ondan korkuyorum. Şey yenilenmiş burası. 10 hakkımız var da burada tüketimi çok. Ne oluyor ya? Saldırı. Ne kadar bu saldırı? Bir iki level eldiven almış. Şans. Yemin ediyorum şans var. Pazara bir bakalım ver. Çok önemli. Güzeliymiş yani. Bir tane yenileyeceğim. Hadi 2 olsun. Buradan sonra gelmez ki ya. Belki 3'te de yani çok gidecek gelmez. O yüzden 3 saat, 4 saatte, 5 saatte bir mi ne yeniliyor onu bekleyin bence. Oraya bakmaya devam edin. Şunu aldık. Şunu aldık. Yapamayız. Şu kuleyi dediğim gibi bir daha yapacağız onu. Değil. Etkinlikten var mı aslında? Şunu alalım. Etkinlik deyip şuraya gireceğiz. Geri çıkıyoruz. Başka ne yapabiliriz? Bu kulesi diyor. Bu ne? Ne yapabiliriz? Ya usta yapacağız tabii bunu.
Taş yuvası açılmış. Şurası. Açalım. Hepsini taktık. Ne oldu sanırım? 1000 tane mi harcayacağız? Bu da kaç oldu? 41 olmuş. 500 geldi. Tam denk getiremeyebiliriz. O yüzden acele etmeyeceğiz. 600'lük var. 450'lik yapacağız. O yüzden toplam harcamayacağız. Bunun bir hesabını yapalım. 41 diyor. Bugün son gün. Ha, yarın da var daha. Tamam. Bir geldik. Bu güzel. Bunu kaçırmayacağız. Bak, o güne onur bırakacağız bu etkinliği. Güzel elmas geldi. 5 yapıyorum hepsini. Yeni bir yerde açılmış. Şöyle. Hadi biriktirelim olmadı diyeceğim de şu. Benim bana. Hadi. Bak bunu şuraya harcayabiliriz belki. Çünkü alacağımız bir şey yok. Sarf malzemesi alacağız ya. 40'lık 30'dan anca edeceğiz.
40'lık 30 tane nerede? Burada. Bunu keşke almasaydık ya, şunları zamanla almışız hep. Hata ettik. Hani şu çiftliğe gidelim. 7 seviye olmuş çiftliğimiz. Önünüze gelen ekleyin bence. Ekle abi, önüne gelen ekle. Bu yeni sunucuyla ilgili yazan arkadaşlar özellikle hani nerede oynayacağını, nasıl yaptın, ne yaptın, ne kadar para yatırdın. Hesaba hiç para yatırmadık. Sadece öyle girdik, günlük keyif almalık. Hani bu oyunu zevk almak isteyen bu tarz insanlar da var. Bir ton para harcayanlar var. Kimsenin zevkine karışamayız. Şu parayı abi para yatırmadan bu nasıl oluyor? İşte para yatırmadan şu pazar kısmını açacaksın 40 seviyede. Şunları satmaya başlayacaksın. Bunları satıyorsun mesela, bulacaksın. Nereden bulacaksın? Gizemli markette bulacaksın. Çok da para yatırmayın. Yani ben bazen hayvan gibi oraya harcıyorum. 10 tane 10 tane 10 tane her gün yeniliyorum. Ben de bundan bayağı vardı. Bunları topladım zamanında, hiç harcamadım. Onlar nereden birikiyor? Onlar da böyle yoklamalardan, etkinliklerden, çart çurt. Şuralardan buralardan gerekiyor zaten. Şuradan geliyor mesela, bak buradan elmas bilmem ne. Hep bak bunları yapa yapa elmasları bak buralarda oraları buraları her yeri karıştıra karıştıra elmasınızı falan alıyorsunuz. Bak yoklamadan 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1300, 1500 tane falan buradan geliyor. Sunucunun ilk günü ve şu paketlerden özellikle alıyoruz. Gitti. Bak elmaslar gelmiş 10, 20, 30 ve 40 seviyelerde. Bunların hiçbirini harcamadık. Topladım. Hepsini topladım oradan buradan. Genelde gizemli markete ayırdım. Size tavsiyem, bakın. Bu saatlere bakın. Günlük bir tane verin. 10 günde 700 yapıyor. Bak bundan düşürdüm mü 200 elmas. Şundan düşürdüm mü 200 elmas en kötü. Eldiven düşürmüş mesela, ne kadar eder kim bilir. 7 level cevher düşürüyorsun ya 150 elmasa. Şununla bile alıyorsun yani, kilitli olanla. Şansın iyi gitti mi bak bu arkadaş mesela, bu arkadaş yeni başladı. 20 level hesabıyla hemen çıkardı. Yani dediğim gibi. Ama bakın.
Seviye ayarlayalım ya. Seviye patronu kesmeyi deneyelim ya. Tamam. Seviye patronunu keseriz. Burada slotlar da keseriz. Bunu 200'e getiririz. Bunu bitiririz zaten. Şimdi şunları yaptığınız mı yetiyor ya. Bayağı madalya topluyorsunuz zaten. Onları artık yapmaya gerek yok 200'den sonra. 4 günde bitiyor zaten burası. 4 günde. 5 gün yapıyor hatta, 200 çarpı 5. 5 günde bitiyor bu. Bunu yapın, bunu doldurun. Çöp yani. Ne bunlar lan? Oğlum bunlar ödül mü? Ödül mü lan bunlar? Namussuzlar bunlar ödül mü? Şuraya bak.
Ne diyor o? Ödeme lüks diyor. Ben ödemeli hiç bunu yapmamışım. Demek ki bak hiç etkinliği yapmamışız. Günlük yapılacak şeyleri yapın. Bakayım lan. Oo bak. Güzel. Bunu yapmış. Bak. Böyle bir arkadaş şunu kullanıyor mesela. Ateşin ikinci neslinde kullanıyor. Hazırlık mı yapıyor bilmiyorum. Bir şeye hazırlanıyor mu? Bundan ben de aldım ya. Nereden aldım bilmiyorum. Gonca bilmem neyinden aldım. Değil mi? Bu ne lan? Periye dönüşmüşüz, haberim yok.
Oyunun hiç sesi yok muymuş gerçekten ya? Şu an 3 bir ekipman ayrıştır diyor. Bunlar daha takılmamış. Nereye ayrıştırıyorsun? Ama bunları ayrıştırabiliriz. Tamam. Daha iyi herhalde. 3 tane mi ayrıştırıyorduk? 2 tane miydi neydi? Bunu da donatalım. Ayrıştırmayı da yap. Bir tane normal canavar oluyor diyor. Ne yapacağız? Bunu da yapacağız. Keselim bakalım şunu. De keseriz herhalde ya. Çok rahat kesiyoruz lan bunları. Rahat kestik valla. Bunları gün içinde yapacağız. Sonra buraya kadar geldikten sonra şöyle bir gidiyoruz şöyle. Şöyle gidiyor. Tamam. Her gün 120 tane burada şey var. Oh, bak bunları aç.
Oo, bu ne? 28 tane. Adelya iyi de bu kaç milyon? 14 milyonsa çok iyi. Sembol parçası değil. Peri ruh kristali mi önemli? Heyecan verici. Hangisi? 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 Bir dursun o zaman. Birine danışırız. Bu ne lan? X kitapları. Satılmıyor mu burası? Ben dönüp peri dedim de. Bir ne yapacağız? Ben şuraya geldiğimde çok iyi. Peri savaşı aşağıda mıydı? Eşek şuraya koymuş kendini. Koysana perilerin yanına. Sefer miydi? Savaş mıydı? Neydi? Ne ya? Kim uğraşacak? Tamam, adaya geri dönelim. Bol yere gidelim abi. Buralarda adamlar geliyor. Kesiyor. Burada iyidir bak burası. Doğru. Bir arkadaş var. Buralar dolmuş. Abi gidelim. Buralar dolu. Burası iyi. Otomatiğe başlatacağım burada. Bu böyle bitirecek. Gidin arkada ne yapıyorsunuz yapın. İşinize gücünüze bakın. Sonra budur yani. Yaptığınız iş bu. O işte alandır, boss'tur, grup şeydir, savaşı. Onu yaparsınız. Günlük görevleri falan, sıcak etkinlik özellikle. Bunları bak. Ama bunları yapacağım. Bak iki tane olmuş zaten. Bunlardan toplayıp olayımız belli. Apollo'yu almak şuradan. 10 tane yaparak. Bunu toplarsınız şöyle. Gerekirse o parçaları alırsınız. Buradan şu etkinliğin parçalarını alırsınız şansınız varsa. Olur da 90 tane topladınız diyelim. Bütün etkinliklere full katıldınız. Güzel bir etkinlik oldu. Yüzde tamamlamak için veya yüzde. Şansın üzerinde çok elmas topladınız mesela. Yani o şekilde ayarlarsınız artık.